Herkese merhaba arkadaşlar. Şöyle bir yeni video çekeyim dedim, aklıma şey geldi. Şimdi Yançar Adrian için kasarken hem F P'lerini alırız dedim, hem de eee, şu silah denemiştim. Silahın aynısını şimdi ezik çarla bir deneyeyim bakalım dedim. Ne fark edecek? Şu an yirmi beş level. Eline home crossbow bas-, bastım artı beş. Bir de artı altı bastım ama onu şu an giyemiyor. Level atladığında giyecek. Şimdi şu an bedavamız var. S V'yi sileyim. Ya bedava bittikçe geleceğim, sürekli alacağım bedavayı. R P R için de geleceğim. D C Flash tabii ki basacak. O da yirmi tane kalmış. Keşke alsaymışız. Level atladığı an mecburen alacağız. Neyse. Şuradan silahını işaretleyeyim. Geniye yeni aldım. Pazardan çektim. R P R'yi elli yapacağız. Üstümüzde tam bir M para var. dört buçuk ay saymıyorum. Tam bir M var. Bakalım başlatıyorum. Videoyu keseceğim. Ha, üç bin mobtu galiba o. Şu an dokuz yüz yirmi ikide. dokuz yüz diyelim, fark etmez. dokuz yüz yirmi iki. Sonra bakarız. Şu an başlattım. Başlatmadım. Başlatmadım. Dur. Dur. Lan kes de öyle ver. Dur. Dur. Ha, dur. Şimdi çıkacak olanlar belli zaten de. Siz de arkada var ya, senfoni orkestrası gibi ha. Yemin ediyorum var ya, yok böyle bir şey ya. İyi ki siz de iki dakika susun dedim. Neyse gençlik bizim ev böyle. Şimdi bunu da aldık, açtık. Tekrar başlatıyorum evet mecburen. Daha Wolf'üm yok. Ha, daha skill'leri de vermedim bu arada. Asas yapabilirim. Kararsızım. Şeyde bir kaya ayarlayacağım. Oto oto. Şunu. Bir kanın altındaki hiçbir şey almasın. Zaten gelen silahları, kıyafetleri siliyor. Şu bir buçuk K. Bakalım ondan hariç zaten ne düşecek. Monsters'tan düşüyor. Demin düştü bir tane. Bakalım ben yine videoyu duruma göre başlatırım artık. on tane kalmış D C Flash. Mecbur geçip üç ya da dörde geçip bir tane alacağız. Neyse durdurayım bakalım.
Merhaba arkadaşlar. Neyse, bayağı bir hastayım. Bayağı bayağı hastayım yani, öyle böyle değil. Her neyse sonunda tamamlandı. üç bin dokuz yüz yirmi iki şey dokuz yüz yirmi iki idi. üç bin dokuz yüz yetmiş iki olmuş. elli fazla olmuş. Boş ver, o kadarını umursayamayacağım. Şöyle. Toplamda yeniye yeni aldım demiştim zaten. sekize mi almıştım geniyeyi. iki yeniye bitmiş. Bir tanesinden de az bir şey kullanmış. Yani dört saatte üç bine ulaşmış. Neyse, şunu şey yapalım hemen. Şimdi yine bine yakın bundan gelmiş. Attım. Şunlar var. Şunları satmıyorum. Şunları da satmıyorum. Bunlar gitsin. Çöp. Çok hastayım bu arada. Bu arada o sıralarda yani şu artı altı oldu. Şu artı yedi oldu. Keşke en başta bu basma işine girseymişim diyeceğim de. Neyse. Şunları hep biriktirdim. Şu çıkanları, şunları, şunları. Ve belli bir yerden sonra yüz K yaptım şeyi. Bu köpeğin kutu toplamasını. Neyse, beş yüz yirmi beş tane bundan çıkmış. beş yüz yirmi beş, beş K'dan satsak bayağı bir yapıyor. Kaç para yapıyor bilmiyorum. Bir M'le başlamıştık. Kaç tane bu? yirmi dört mü? yirmi dört. Normalde altmış K da kendini satarsanız doksan K'dan satarsınız bunu. yüz olsa iki dört yüz yapar. iki desen. iki M de buradan gelmiş. doksan K'dan sattığınızı varsayarsak. Ondan sonra üç M iki yüz altmış K'da böyle kasmış. Paraları öyle diğer çıkanları onları şey yapmıştım. Neyse. Yani düşük levelde daha karlı. Ha, bir saat daha fazla takılmış oluyorsun ama diğerine göre çok çok karlı. Niye? üç iki yüz buradan. iki buradan dedik. beş iki yüz. Ee, şunları saymadım. Bak bundan bin tane olmuş bile. Beşer K'dan versen ne yapıyor? on tanesi elli, yüz tanesi beş yüz, bin tanesi beşe. Yani yarısı iki buçuk M de buradan gelmiş. dört saatte. beş, yedi buçuk M. Yani güzel aslında dört saatte yedi buçuk M. Yani hiçbir gideriniz yok. Yani düşük level olduğu için birazcık mana kullandı. D P R'yi genelde ben yaptım. Zaten D P R gelmiyor. Bayağı bir süre R P R'nin gelmesi. Neyse. Yani kısaca hemen hemen yedi buçuk M'le kapattık. Daha hala pazarlara bakamıyorum. Neyse, şimdi artık bunu birazcık pazara bakacak kadar kasayım. F P'lerini alıp basayım.
Bir dahaki turda, bir dahaki videoda görüşürüz. Zaten Monster videolarım var daha, onları açacağım. Ha bir de Monster Stone düştü. Orada girerim. Bir şey çıkarsa çekerim. Çıkmazsa hiç çekmem bile. Çünkü level kastı. Level kasmasaydı yirmi sekiz, yirmi yedi yirmi sekizde kalsaydı Monster düşüyordu bu arada. Daha önce de düştü çünkü. Neyse. Şimdilik bu kadar. Abone olun. Teşekkür ettim izlediğiniz için. Sağ olun. Görüşmek üzere. Hadi eyvallah.